Evet arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayız. Bugünkü konumuz asal çarpanlara ayırma. Aritmetiğin temel teoremi, birden büyük her doğal sayı asal çarpanlarına ayrılabilir der. Bu ayrılış ancak ve ancak bir tek şekildedir. Şimdi x, y, z pozitif tam sayılar, a, b, c birbirinden farklı asal sayılar. Yani kuvvetler pozitif tam sayı, tabanlar da asal sayı olacak şekilde birden büyük tüm doğal sayılar asal çarpanlarına ayrılabilir. Örneğin 12 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Şimdi bunun için öncelikle asal sayılarımızı hatırlamak gerekiyor. Sırasıyla asal sayılarımız neydi? 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 şeklinde sonsuza kadar gidiyordu. Daha önceki dersimizde ilk 100 sayma sayı içerisindeki asal sayıları söylemiştik. Şimdi 12 sayısını asal çarpanlarını nasıl ayırıyoruz? Öncelikle en küçük asal sayı olan 2'ye bölünür mü diye bakıyoruz. 12 çift olduğuna göre 2'ye bölünebilir. 12'yi 2'ye bölüyorum. 6. 6 hala 2'ye bölünebilir mi? Evet. Tekrar 2'ye bölüyorum. 3. Şimdi 3 2'ye bölünemez. Sıradaki asal sayı olan 3'e bölünür. 3'te 3 bir kere var. 1'e ulaştığımız zaman asal çarpanlarını ayırma işlemi bitmiş oluyor. Yani o zaman ben 12'yi 12 eşittir 2 çarpı 2 yani 2 üzeri 2 oluyor. Çarpı 3 şeklinde asal çarpanlarına ayırmış oluyorum. Asal çarpan derken 2 ve 3 12'nin asal çarpanlarıdır. Yani 12 sayısını inşa eden sayılar 2 ve 3'tür. Daima bu şekilde asal çarpanlarını ayıracağız diye bir şey yok. Ne yaparız? Örneğin 12. Aklımıza ilk gelen çarpanlar nedir? Benim 3 kere 4. Peki 4 yine çarpanlarına ayrılabilir mi? Evet, 3 çarpı 4'ü 2 çarpı 2 diye ayırabilirim. Dolayısıyla buradan 2 tane 2 var. 2 üzeri 2 çarpı 3 şeklinde çarpanlara da ayırabiliriz. 156 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Yine neydi? 2'ye bölünür mü diye bakıyoruz. Bölünüyor. 156'yı 2'ye böldük. Ne yaptı? 78 yaptı. 78'i yine 2'ye bölebiliriz.
39. 39'u 2'ye bölemeyiz. Sıradaki asal sayımız 3'tür. 3'e bölebiliriz. 39'u 3'e böldük. 13. 13 zaten kendisi bir asal sayı olduğuna göre 3'ten sonraki 5, 7 ve 11'e bölünmez. 11'den sonra ne var? 13 var asal sayı olarak. Dolayısıyla 13'e bölünür. 1'dir. O halde ben 156 sayısını 2 üzeri 2 çarpı 3 görünmeyen kuvvet 1 çarpı 13 üzeri 1 şeklinde asal çarpanlarına ayırmış olurum. Demek ki 156 sayısını oluşturan sayılar, asal sayılarımız 2, 3 ve 13'tür. Bu sayıların farklı kuvvetlerde yazılışıyla 156 sayısını elde edebiliriz. Bunun gibi bütün doğal sayılar asal çarpanlarına ayrılabilir. 360 sayısına bakalım. Yine çift bir sayı olduğuna göre 2'ye bölebiliriz. 180 tekrar 2'ye böldük. 90 2'ye böldük. 45. Artık 45 2'ye bölünmez. 2'den sonra 3'e bölünür mü diye bakarız. 3'e bölünür. 15. 15 hala 3'e bölünür. 5. Artık 5 5'e bölünebilir. Dolayısıyla ben 360 sayısını 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde asal çarpanlarına ayırabilirim. Yine şöyle de yapabiliriz. 360'ı aklımıza ilk gelen son basamağı 0 olduğuna göre 36 çarpı 10 diye ayırabilirim. 36 4 kere 9, 10, 2 kere 5, 4, 2 kere 4 8, yani 2 üzeri 3, 9, 3 üzeri 2 çarpı 5 şeklinde de sayılarla arası iyi olan öğrenciler bu şekilde de çarpanlarını ayırabilir. Bu konuyla ilgili bu tarzda sorular gelebilir. Örneğin 45 sayısı hangi en küçük pozitif tam sayı ile çarpıldığında bir sayının karesi olur? Şimdi 45'i hangi sayıyla çarpacağız bilmiyoruz. X sayısıyla çarpalım. 45'i x sayısıyla çarptığımızda herhangi bir sayının, örneğin y'nin karesi olsun. Burada Bu ifadenin yani 45x'in bir şeyin karesi olup olmadığını nasıl anlarız? Öncelikle 45'i asal çarpanlarına ayırırız. Yani 45'i asal çarpanlarına ayırıyorum. 3'e bölebilirim, 2'ye bölemem. 15. Tekrar 3'e böldüm. 5. Bu kez 5'e bölebilirim. 1. Demek ki 45 neymiş? 3 üzeri 2 çarpı 5'miş. O halde 45 yerine 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 yazıyorum. Çarpı 1 de ne var? Burada x var. Eşittir y kareymiş. Bunun y kare olabilmesi için bakın burası 3'ün karesi. Burada üslü ifadeleri de bilmek gerekiyor. X gördüğümüz yere bu kare, bu da kare olması lazım ki bir şeyin karesi olsun. O zaman 5 üzeri 1, 5 üzeri 2 yapabilmek için ben x yerine 5 yazmalıyım. Yani 5 üzeri 1. Tabanlar aynı, kuvvetleri toplarım. Bu durumda ne olur? 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2 eşittir y kare. Şimdi kuvvetler aynı, tabanlar çarpılır. Yani aslında bu ifade ne olur? 15 üzeri 2 eşittir y üzeri 2. Buradan da tabii y 15 olarak bulunur. O halde x yerine ne yazacağız? En küçük 5 yazacağız. Yine benzer bir soru. AB pozitif tam sayılar olmak üzere 18 çarpı A eşittir B küp olduğuna göre A artı B'nin en küçük değeri kaçtır diyor. 18A'nın bir sayının küpü olması gerekiyor. O halde 18'i çarpanlarına ayıralım. 18 hemen 2 kere 9'dur. Dolayısıyla bu 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2'dir. O halde 18 yerine 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 yazıyorum. Çarpı 1 de burada ne var? A var. Eşittir B küp olacak. O zaman A gördüğüm yere yazacağım sayılarla şu ifadeleri küpe tamamlamam lazım. Burada A artı B'nin en küçük değeri demiş. O yüzden bunları küp yapan en küçük sayılar aradığım sayılardır. Yani burası 2 üzeri 1 ise 2 üzeri 3 olması için buraya 2 üzeri 2 demeliyim ki 2 üzeri 3 olsun çarpımları. Bu da 3 üzeri 2. 3 üzeri 3 olması gerekiyor küp olması için. O halde neye ihtiyacım var? 3 üzeri 1'e ihtiyacım var. Demek ki burada verilen ifademiz ne oldu? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 eşittir.
B küp oldu. 2 üzeri 3 ile 3 üzeri 3'ün çarpımı, kuvvetler aynı, tabanlar çarpılır. 6 üzeri 3 eşittir B üzeri 3 oldu. Buradan da ne gelir? B sayısı 6'ya eşitmiş. Yani B 6. Peki A sayısı ne oldu? 2 üzeri 2 çarpı 3. Yani 4 çarpı 3'ten 12 olarak buluruz. A artı B'nin en küçük değeridir bu da. A artı B eşittir 18 olarak bulunur. Şimdi en küçük değeri demesinin sebebi aslında şu. Ben mesela burada 2 üzeri 2 yerine 2'nin 3. kuvvetine tamamlıyorum ya. 2'nin 3. kuvveti değil de 6. kuvvetine de tamamlayabilirim. Yani burasını 2 üzeri 5 dersem çarptığım zaman ne olur? 2 üzeri 6 olur. Peki 2 üzeri 6 nedir? Bakın 2 üzeri 6'yı ben dilersem 2 üzeri 2'nin 3. kuvveti yani 4'ün 3. kuvveti diye yazabilirim. Bu durumda burası 4'ün 3. kuvveti olabilir. Yani daha büyük değerler de elde edebilirim. O yüzden en küçük değer dediği için sadece bu 2'yi 2 üzeri 1'i 2 üzeri 3'e tamamlamam yeterlidir. Yine M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere 24 çarpı M eşittir N üzeri 4 olduğuna göre M çarpı N'nin en küçük değeri kaçtır? Bu sorularda hep en küçük diye söylemesi gerekiyor. Yoksa bunun sınırı yok. Şimdi 24'ü asal çarpanlarına ayırmam gerekiyor. 24 3 kere 8 yani 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1. O halde 24 gördüğüm yere 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 yazıyorum. Çarpı m eşittir n üzeri 4. Şimdi arkadaşlar n üzeri 4 ise bunları da 4. kuvvete tamamlamalıyım. Yani aslında ben m gördüğüm yere ne yazıyorum? 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 3 demeliyim. Bu durumda ne olur burası? 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 eşittir n üzeri 4 olur. Buradan da 2 kere 3 6 üzeri 4 eşittir n üzeri 4 olur.
Gördüğünüz gibi burada n 6'ya eşit oldu. Peki m ne oldu? M de m yerine ne yazmıştık? Biz 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 3 yazmıştık. Dolayısıyla m de 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 3. Yani 27 kere 2 54 olarak bulduk. M de 54 oldu. Bunların çarpımını bizden istemiş. O halde m çarpı n eşittir 324 olarak bulunur. 75 çarpı 16 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 16 sayısı kaç basamaklıdır diye bir soru sorulmuş. Bir defa şunu bir hatırlayalım. Mesela 23 ile 10 üzeri 4'ü çarpsak. Ne demektir bu? 23'ün yanına sonuna yani 4 tane 0 at demektir. 10.000 ile çarp demektir. O halde şu verilen ifadede biz 10 üzeri n şeklinde bir ifade bulmamız lazım. Peki 10'u oluşturacak olan asal sayılar nelerdir? 2 ile 5. Dolayısıyla biz bu ifadede mesela 10 üzeri n diye bir şey bulacaksak 2 üzeri n ve 5 üzeri n şeklinde düzenlememiz lazım burayı. O halde asal çarpanlarını ayıralım verilen sayıyı. 75 ne yapacaktır? 5 kere 15 veya 25 çarpı 3 diyebiliriz. 25 çarpı 3 yani 75 3 çarpı 5 üzeri 2 olarak düşünülür. Çarpı 16 2'nin 4. kuvvetidir. Yani 2'nin 4. kuvvetinin 5. kuvveti. O da ne olacaktır? 2'nin 20. kuvveti olacaktır. Çarpı burası da 5 üzeri 16 oldu. O halde tabanı aynı olanların kuvvetlerini toplarsak verilen ifademiz ne olacaktır? 3 çarpı 5 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 20. Şimdi burada 5 üzeri 18, bu da 2 üzeri 18 olmalı ki çarpabileyim. O zaman buradaki iki tane 2'yi dışarıya 3'ün yanına yazarsak, yani 3 ile çarparsak ne olur ifademiz? Yani 2 üzeri 20'yi parçalıyorum. 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 18 çarpı 2 üzeri 18 diye yazıyorum. Bakın burada 2 üzeri 20'yi parçaladım.
Çünkü 5 üzeri 18 ile çarpmak istiyorum. O halde burası 4 çarpı 3 12 yaptı. Bu da 5 kere 2 10 üzeri 18 oldu. Ne demektir bu? 12'nin sonuna 18 tane sıfır at demektir. Şimdi ben 12'nin yanına 18 tane sıfır atarsam o halde bu kısım 18 basamaklı olacaktır. İki basamakta 12 sayısı var. Dolayısıyla toplamda sayımız 20 basamaklı olacaktır. Şimdi son olarak bu soruya bakalım. 2 üzeri 5m çarpı 5 üzeri 2n sayısı 12 basamaklı ise en küçük m artı n değeri kaçtır? Şimdi sayımız 12 basamaklı ise şöyle düşünelim. 10 üzeri 12 olursa 1'in yanına 12 sıfır atarız. 13 basamaklı olur. O halde 10 üzeri 11 olsa 1'in yanına 11 tane sıfır atarız. Dolayısıyla 12 basamaklı olur. Ancak şimdi bu kuvvetler 5m ve 2n'in 11'de eşitlenmesi mümkün değil. O zaman bu verilen sayı demek ki burada birkaç tane basamak olacak. Çarpı 10 üzeri herhangi bir değer olacak. Bu kuvvetle bunların toplamı da bize 12 basamaklı bir sayı verecek. En küçük MN toplamını soruyor. Şimdi 5 üzeri 2n ve 2 üzeri 5m. Biz bunları 10 üzeri 10'da yani eşitlemeye çalışsak 5 üzeri 10, bunu da 2 üzeri 10 yapsak m yerine 2, n yerine de 5 yazmam gerekir. Peki böyle verdiğimizi düşünelim. O zaman ne olur burası? M yerine 2 yazıyorum. N yerine de 5 yazıyorum. 2 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 10. Buradan da 10 üzeri 10 olacaktır. Peki 10 üzeri 10 kaç basamaklı bir sayıdır? 11 basamaklı bir sayıdır. 1'in yanına 10 tane sıfır atacağız. O halde demek ki bu ifade herhangi bir sayı çarpı 10 üzeri 10 şeklinde olmalı ki burası 2 basamaklı olmalı ki burada da 10 basamak var, 12 basamaklı olsun. Peki bunu 2 basamaklı yapacak olan şey ne olabilir? M değerini 2 değil de eğer 3 verirsek İfademiz ne olacaktır? 2 üzeri 15 çarpı 5 üzeri 10. Buradan da 2 üzeri 15'i ayırırsak 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 10 dedik. 2 üzeri 5 32 çarpı 10 üzeri 10 oldu. Bu durumda burada 2 basamak var. Şuradan da 10 basamak gelecek. Dolayısıyla verilen ifademiz 12 basamaklı olacaktır. O halde M yerine 3, N yerine de 5 verirsek sayımız 12 basamaklı olmuş olur. Bu durumda en küçük MN değerlerinin toplamı 3 artı 5, 8 olarak bulunacaktır. Böylelikle bir dersimizin daha sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Geç bir saatte hazırladığımız için hatalar olabilir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.